Videoma hoş geldin. Bugün oyuma instalock birisi geldiği zaman ne yaptığımı sana göstermek istedim. Bu bir tavsiye veya benzeri bir şey değil fakat bir o kadar da eğlenceli. Öncelikle bir uyarı yapayım. Yanınızda bir aile bireyiniz veya küfürden hoşlanmayan birisi varsa bu videoyu şimdilik kapatın isterseniz. Çünkü videoda o kadar fazla küfür var ki sansürlemeye böyle beynim yetmedi bir yerden sonra. Ben de hepsini toptan sildim. Eğer izlemeye karar verdiysen sen devam et, ben de kaçayım. Görüşürüz. Abi aldık körleri, hemen başlayalım. İlk targetımız kim olsun? Şuraya bakalım bir. Hemen gidelim base'imize. Sensin.
Aa.
Gözlere dikkat.
Oğlum salak mısın sen?
Evet. Target çok doğru bizim. Evet Reyna, bakalım birini vurabilecek misin? Oo, hileli cross yapalım, gel gel gel. Tamam, hileli cross açıldı.
Yakar.
Reyna. Hala hedefim sensin Reyna.
A hepsi A.
Yakar. Gözlere dikkat.
Biliyor senin bacını sikeyim.
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyun.
Ya amına kodumun çocuğu. Kes sesini sikerim ölündirin.
Mühendis indi.
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum abi.
O ne lan? Ya sikeceğim.
Reyna'cığım ben geliyorum.
Kapatacağım burayı, kapatacağım.
Titriyecekler.
Gözlere dikkat.
80 ortada.
Yakar.
Abi tüh ya. Evet Killjoy sendeyiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Mühendis. Hat-trick.
Helal reis.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi ulti gizmeye mi attın sen?
Onyx, senin bilgisayarda mı sorun var, sende mi sorun var birader, nasıl oynuyorsun sen ya?
Bir düşman kaldı.
Sorun ananda kanka.
Helal.
Bomba!
Oğlum adam oynuyor lan.
Lan a gitsenize lan a.
Herkesin öbeği ya bu sefer amına koyayım.
Ya amına koyayım herkes ne? Oğlum finish sakat mısın oğlum?
Av başladı.
Oğlum sen nereye ben oraya bundan sonra.
B B B hepsi B.
Reyna'yı biraz çekelim mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
2 3.
Ya çocuk senin Allah'ın yok ya.
Ne trollemesi oğlum, sen sakat mısın ya?
Skinli vandal var mı?
Hı? Aptal mısın oğlum sen? Kaç eldir beni kör ediyorsun? Amına kodumun avanak seni. Ne beyitlemesi oğlum amına, sen neredeydin? Salak mısın oğlum sen? Yeni mi öğrendin bu kelimeyi amına koyayım, herkes aynısını söylüyor. Ya sus sikerim koca ananın amına, amına kodumun çocuğu. Sesini sikerim ananın amına. Amına kodumu çıkarttığına bak. Reportlamazsan ananı sikeyim senin. Amına kodumun evladı.
Sage, Hilat, Sage.
Hadi biraz hareket.
Geçti neyse kaldı.
Yakar.
Bak yine beni kör etti.
Spike yerleştirildi.
Çek çek yürü yürü.
Ayakta kalan son oyun.
Dikkat.
Phoenix Main kardeşim.
Tertemiz.
Ya hep bana geliyorsunuz ya.
Phoenix Main abi.
Kilim yok mu? Ta ananızı sikeyim ya.
Aç aç sesleri, aç sesleri aç, bu oyun sarar.
Ver ver.
Herkesin aleti çalışıyor mu? Reyna'nın çalışmıyor.
O vermeyenim var ya. <laughs> Anasının daracık amını sikeyim. Sus sikerim ölündirini. Amına kodumun oğlu seni. Evliyatını sikeyim senin. Amına kodumu çıkart.
Bekle dayı, kapatma.
Hafif bir yakmaya çalıştım bunu da yemedi ya.
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyun.
Lan çıkın hadi amına koyayım, burada bekliyorsunuz 126 7 ya.
Kardeşim eğim yukarıda durmalı zaten. Belki herhangi bir gelecek.
Ben evladını sikeyim amına koyayım oğlum ya. Report Phoenix ya.
Yepyeni çatışmaya gıcır taktikler.
Güzel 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 güzel. Herkes böyle tav oldu yavaştan. Reyna özür dilesin. Oynayacağım.
Anan rap.
Özür dile lan.
Ne özür dileyeceğim lan senin. Orospu çocuğu sana. He. He. Bacının amını yarayım. Al sana özür.
Hiç yaratıcı değilsin ya.
Bacının amını deşeyim o bacının amını. Amına kodumun çocuğu.
<laughs> Hala soruyor.
Spike yerleştirildi.
Yakar.
Oğlum sakat mısın sen?
Ayakta kalan son oyun.
Hileli cross. Hileli cross. Hileli cross.
Tertemiz.
Tüh be. Abi çok yakındı bu arada. Sage sendeyiz. Ay. Refleks desen var. Oy aim desen god tier. Aman. Namus GG.
Ya tövbe yarabbim tövbe.
<laughs> Bacını yiyeyim Sage.
Spike yerleştirildi.
Hileli Marshall kardeşim bu da.
Yakar.
Kardeşim tüh be.
Gece duyuyor musun birader?
Çamur ölü.
Ya senin de ananı sikeyim, o Phoenix'in de anasını sikeyim ya. Orospu çocukları, siz bu oyuna diyorum nereden buluyorsunuz bunları amına koyayım?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nereden geliyorsunuz ya? Allah sizin belanızı versin amına koyayım ya.
<laughs>
Bela okuma la.
Amına koyayım, bıktık sizin yüzünüzden ya. Amına koyayım. Vallahi tiskindim bu oyundan sizin yüzünüzden ya. Çoluk çocuk amına koyduğumun hesap açıp oyun oynuyor ya. Lan bu amına koyduğumun oyunu ücretli yapsalar keşke ya.
Beni duyuyor musun Seç?
Bak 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 nasıl ya?
Ha, duyuyorum başkan.
Kanka şimdi Kijo'yu sövme de ben bu Phoenix'in kötürüm anasını sikeyim.
Ya Phoenix de aynı, Killjoy da amına kodumun salakları ya.
Kijo kanka benim sevgilim bu arada.
Hocam bir dakika şimdi sevgilisi ise
Ne oğlum, adam vurmuyor amına koyayım ya.
Kanka adam vurmuyor da kanka çok mu vurmuş yani?
sövemezsin yalnız ha.
Spike A'da düştü.
Arkası dönük adam var amına koyayım.
Topal kız.
Ona boş sıkıyor ya.
118 Phoenix.
Bijoy benim.
Bu oyun zaten lose belli yani. Lose zaten bu oyun diyorum. Bak ama Phoenix'in kötürüm anasını sikebilirsin ya.
Çok konuşuyorsun sen, ben Muran dolayım sana kardeşim.
Ananı boostlarım ama. Göklere çıkartırım ananı. Getir ananı boostlayalım. Aynen. Kill değil oğlum. Önemli olan kill değil. Sen anana getir, ben onu başka şeylerle boostlayacağım. Amına kodumun çocuğu sen.
Erkek ya.
Gel be 6 CM mi değil mi görürsün o zaman. Amına kodumun oğlu.
Tarek gitti.
Veliyatını sikeyim.
Oo, ben bunu yakmadım mı?
Dikkat.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. İzle lan. Paçoz. <laughs> Çevirmem yok mu buradan?
<laughs> Amına kodumun sakatı.
Özür dile taşıyayım. Lan dile lan.
Yarrağımı taşı. Amına kodumun çocuğu sen.
Dile lan. Erkek ya. Hemen körümüzü atıyoruz şimdi. Hemen ufak kışkırtma kör.
Götümü koysam klavyeye oğlum.
<laughs>
Attım flash'ı sikeyim ben.
Derken
Birden fazla düşman.
Amına kodumun çocuğu.
Yakar.
hemen alırız silahımızı. Ay, tut lan.
Spike B'de düştü.
O vermeyenin götünü sikeyim zaten. O vermeyeni var ya. Kaka dediğini sikeyim.
Gözlere dikkat.
Attım flash'ları da sikeyim, seni de sikeyim. Amına kodumun çocuğu.
Yakar.
Aptal orospu çocuğu seni.
Dikkat.
Can ver lan.
Izdıraba gerek yok.
Yukarı.
Dolduruyorum.
Hadi geç. Hadi geç kardeşim, eksik can. Buyur. Tamam, ben buradayım artık, kolay gelsin.
Spike A'da düştü.
Evet, bizim Reis'imiz ve Reyna'mız geride.
Aldım.
Killjoy bacımdan maç taşımayacak ya.
Bir düşman kaldı.
Soldaydı solda.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin.
Son 10 saniye. Tek tabanca.
Ben onu almaz mıyım senden paşam şimdi?
Oğlum yazık lan sana vallahi diyorum. Lan yazık ya. Acıdım anasını sikim acıdım ya.
Kaptım, Spike düştü.
Bak bak bak.
Yakar.
Ya ölünü sikeyim senin. Amına kodumun çocuğu.
Gözlere dikkat.
Ya ananın
Güldük eğlendik.
Kolay gelsin.
sakat orospu çocuğu ya. Senin var ya amına kodumun oğlu.
Kalbi sakat olmasın.
Bacının amından asayım tavana. Amına kodumun evladı seni. He. He, amına kodumun çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kalbi sakat olmasın.
Ananın mezar taşını sikeyim.
Tertemiz.
Orospunun çocuğu seni.
Savunucular kazandı.
He, amına kodum.
Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. 1000 abone olduğumda ufak bir çekiliş yapacağım. 2500-3000 VP civarlarında bir şey. Eğer bana destek olmak ve çekilişlerin tümüne katılmak istiyorsan abone olup videoyu beğenip yorumlarda kendini belli edebilirsin. Diğer videolarımda veya yayınlarımda görüşmek üzere. Görüşürüz kanks.